Asla gece tek başınıza yolculuk yapmayın. Çünkü ıssız yolların korkutucu efendisi geceleri tenha yollarda birdenbire belirir ve sizi sonsuz bir karanlığa çeker. Eğer karanlığın korkunç bekçisiyle karşılaşırsanız artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Arkanıza yaslanın ve derin bir nefes alın. Çünkü her zaman olduğu gibi bu video çok ürkütücü bir hal almak üzere. La Mala Ora'nın gece yarısından sonra ıssız ve karanlık yollarda dolaşan kötü niyetli bir varlık ya da ruh olduğu söylenir ve geceleri yalnız seyahat edenleri korkuttuğu anlatılır. Genellikle karanlık bir yol ayrımında saklanıp dikkatsiz bir yolcunun yolunu kesmeyi bekler. Bu yaratığı gerçekten eşsiz ve ürkütücü kılan şey ise bir insan biçiminden çok uzak olması ve kılık değiştirme yeteneğine sahip olmasıdır. Belirsiz ve korkutucu bir görüntüsü vardır. Bazı kişilerse yüzünün tanınmayacak